Bugün çok fazla şey konuşacağız. Bugün bol bol oyun konuşacağız. GTA 6'dan derince bahsedeceğiz. Sonrasında Spider-Man'e geçeceğiz. Ama ilk başta GTA 6'dan bahsedelim çünkü yeni iddialar var. Şu ana kadar GTA 6 hakkında çok ilginç bilgiler edindik. Bazıları çok garipti. Bazıları çok saçmaydı. Hatta bazıları ise yok artık dedirten cinstendi. Bu seferki iddia tüm iddiaların tutarlılığıyla eşdeğer seviyesinde olabilir. Ama yine de bahsetmek istiyorum çünkü düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu iddia Netflix ile GTA 6 arasında. Netflix GTA 6'yı satın almak için bir teklif sunmuş. Netflix bir süredir Games adı altında yürüttüğü oyun servisini genişletmekle meşgul. Son iddialarsa GTA'nın yayıncısı olan Take-Two Interactive'le lisans anlaşması yapmak istediğini gösteriyor. İddialara göre GTA 6 Netflix Games'ten oynanabilir olacak. Netflix'in oyun portföyünü güçlendirmek için büyük bir hamle yaptığı söyleniyordu. Buna göre dünyanın en popüler serilerinden biri olan GTA'nın lisansını almak için Take-Two Interactive'le görüştüğü bildirildi. Wall Street Journal'ın yeni haberine göre Netflix, platformunda bir GTA oyunu yayınlamak için Take-Two ile görüşmelerde bulundu. Detaylar henüz bilinmese de Netflix'in yeni bir oyun geliştirmek yerine daha önce yayınlanmış GTA oyunlarından birini almak istediği belirtildi. GTA serisiyle ilgili gözler son zamanlarda GTA 6'ya çevrildi. Yeni oyun henüz resmi olarak duyurulmadı. Ancak Take-Two'nun mali tahminleri lansmanın çok uzakta olmayacağını işaret ediyor. Resmi lansmanla birlikte yeni GTA'nın lisansını almak Netflix Games için büyük bir başarı olabilir. Genellikle mobil oyunlara hitap eden platform, GTA 6 gibi dev bir yapımla büyük ilgi uyandırabilir. Netflix'in daha önce paylaştığı açıklamalarda oyun sayısını büyük ölçüde artırmak istediğini belirtmişti. Raporda Squid Game gibi sevilen yapımların yanı sıra Extraction, Sherlock Holmes ve Black Mirror'ın mobil oyunlarının geliştirdiğini belirtmişti. Şimdi gelelim daha tutarlı bir iddiaya. GTA 6 fragmanına. GTA serisinin merakla beklenen bir sonraki oyunu GTA 6 hakkında söylentiler dolaşırken oyun camiası beklentiyle dolup taşıyor. Son zamanlarda 4chan'da bir kullanıcı GTA 6 için yakında çıkacak bir fragmanın ön izlemesini yaptığını iddia etti. Bu iddia özellikle Reddit'teki GTA meraklıları arasında spekülasyon ateşini körükledi. Takvimi yakından izliyorlar ve 26 Ekim'i olası bir fragman yayınlanma tarihi olarak işaretliyorlar. Bu, 4chan kaynağı tarafından ileri sürülen ve aynı zamanda bilinen bir GTA Twitter sızıntısı yapan kişinin daha önceki sızıntılarıyla da örtüşen bir iddia. Yani bu sızıntı gerçek olabilir. Çünkü sızıntıya çıkaran kişinin daha önceki yaptığı sızıntıların hepsi birer birer doğru çıkmış. Rockstar Games'in alışagelmiş sessizliği de gizemi artırıyor. Geliştirici GTA 6'nın geliştirilme aşamasında olduğunu doğrulayan 2022 Twitter gönderisinden bu yana yeni bir haber sunmadı. Resmi güncellemelerin boşluğunda topluluk kendi haline bırakıldı. Çevrim içi forumlar ve sosyal medya platformları teoriler, tartışmalar ve varsayımlarla dolduruldu. GTA 6'dan bahsetmeye devam edelim. Birazdan Spider-Man'e geleceğiz. Bu GTA 6 hakkında bu videodaki son konu. Konumuzsa GTA 6'nın fiyatı dudak uçuklatacak cinsten olabilir.
Yeni nesil oyunlara baktığımızda fiyatları ortalama 1000 lira, 1500 lira veya 2000 lira olarak çıkıyor. En son çıkan Spider-Man 2 ise 1500 TL olarak çıktı. GTA 6'nın ise bu ekonomi ve fiyat skalasında çıkarsa ortalama 1800 ila 2000 TL arasında olmasını bekliyoruz. Kötü tarafı şu, oyun ilk başta konsola çıkacağı için PC oyuncularının sabırsızlığı hangi neticede olur bilemiyorum. Mesela ben PC oyuncusuyum, bu sebeple oyunu erken oynayabilmek adına muhtemelen konsol satın alacağım. Çünkü PC'ye gelmesi ortalama 2 seneyi alıyor ve bu gerçekten çok üzücü. Şu ana kadar tüm iddialar PC'ye sonradan çıkacağını söylese de belki Rockstar tüm platformları birden çıkarabilmek adına bu kadar işi yokuşa sürmüştür. Umarım öyledir. Şimdi gelelim Spider-Man'e. Spider-Man'le alakalı PC oyuncularını mutlu edecek bir haberim var. Spider-Man 2 PC'ye gelebilir. Hem de yakın zamanda. Sony, PlayStation oyunlarını daha geniş bir oyuncu kitlesine sunmak amacıyla PC platformuna olan desteğini arttırma yolunda adımlar atmaya devam ediyor. Şirket popüler PlayStation oyunlarını PC oyuncularıyla buluşturarak oyun dünyasında çeşitliliği ve erişilebilirliği artırmayı hedefliyordu. Bu hamle, PlayStation oyuncularını PC platformunda daha fazla oyuncu tarafından deneyimlenmesine ve PlayStation ekosisteminin sınırlarının genişlemesine katkı sağlayacak. Sony'nin bu stratejisi hem oyun geliştiricileri için yeni fırsatlar yaratacak hem de oyunculara daha fazla seçenek sunmayı planlıyordu. Geçtiğimiz gün GameJob sitesinde yayınlanan ilana göre Sony, PC planlama asistanı arıyor. İlanın detaylarında PC planlama ve analizi pozisyonunda PlayStation'ın PC işinin satış başarısını artırmada kilit bir rol oynayacaksınız. Ayrıca PC planlama ve analizi kıdemli müdürüne rapor verecek, PC ekibi, kanal dijital satışları ve GSBO ile işbirliği yaparak PlayStation'ın PC işinin büyümesine katkıda bulunacaksınız. Bu görev kapsamında tahminler, öngörüler ve analizler sunarak büyüme fırsatlarını belirlemek, fiyatlandırma ve promosyon stratejilerini optimize etmek ve kilit paydaşlara değerli içgörüler sunmak önemli görevleriniz arasında olacak, denmiş. Buradan da anlaşılacağı üzere Sony şu ana kadar PC'ye çıkardığı oyunlarla sınırlı kalmayacak. Önümüzdeki günlerde PlayStation'da yayınlanan farklı oyunları da görmemiz çok büyük ihtimal. Sony'nin PC platformuna daha fazla PlayStation oyununu getirme kararı, oyun dünyasındaki değişen trendlere ve oyuncu taleplerine yanıt niteliğinde. Bu gelişme PlayStation oyunlarını sevenler için heyecan verici bir haber olarak karşılanıyor ve PlayStation oyunlarının PC platformunda daha geniş bir oyuncu kitlesiyle buluşması için önemli bir adım. Bu hamle, özellikle Marvel Spider-Man 2 PC sürümü için beklentilerimizi artırıyor. Oyunun PC'ye gelmesi daha geniş bir oyuncu kitlesi için erişilebilirlik sağlayacak ve Spider-Man'in eşsiz aksiyon ve hikaye anlatımını keşfetmek isteyenlere kapıları açacak. Ancak henüz resmi bir duyuru yapılmamış olması nedeniyle PC sürümü hakkında daha fazla ayrıntı ve çıkış tarihi konusunda net bilgilere sahip değilim. Spider-Man'in hikayesine değineceğim bir video bu birkaç gün içinde yayınlayabilirim. Gameplay videosu da yayınlamak isterdim ancak o belki de kitlemizi biraz daha genişletince olabilecek bir şey. Bu arada istediğiniz video konularını yorumlarda lütfen belirtin. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.